Kıymetli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz Murat İrfan Ağcabay Üstadımızla. Bunu da beşinci bölüm olarak da adlandırabilirsiniz. Birbirinden ilginç konu başlıklarını masaya yatırdık birinci bölümde. İkinci bölümde de ilginizi çekecek konu başlıkları var. Zamanda yolculuktan tutun Hızır Aleyhisselam'a kadar e, derinlemesine işleyip tartışacağız inşallah. Hocam şöyle devam edelim dilerseniz. Siz aslında anlatırken çözüm önerileri sundunuz birçok meseleye. Cümle aralarında hep var hocam. Ben de hatta dikkat çekmek için hep kameraya dönüp dönüp e, hocamız bunu dedi, bunu dedi diye e, altını çizdim ki dikkat çeksin diye.
Eksik olmayın.
Fakat yine de hocam şöyle bir soru sormak istiyorum. Bir derli toplu dursun diye. Şimdi kaoslara ve bunalımlara karşı çözüm önerileriniz nedir diyeceğim ama onu şöyle soracağım hocam. Yani e, tipik bir e, spiker moduyla e, bir makine gibi sormayacağım. Şöyle soracağım hocam. E, mekanik olarak sormak istemiyorum. Rahmani tarafta olanlar hep bunu çünkü böyle adlandırılıyor. Hakikatin peşinde olanlar ne yapmalı diye bir soruyla başlayalım. Sonra çok ilginç meselelerle devam edeceğiz efendim. Evet.
Ee, şimdi konuyu duygu tarafına getirince, şimdi e, din duyguyla ilgilenir. Bakın hisle duygu arasında çok büyük fark var. Duygu teslimiyet ister. Teslimiyet tefekkür ister. Teslimiyet muhkem alan ister. Teslim olan, teslim olduğu inancın hakimiyetini hissetmek ister. Bunun için bir takım ritüeller vardır, kurgular vardır, bayramlar, seyranlar vardır, kurallar vardır, şeriat vardır, hukuku vardır. Siz yasalara uyduğunuz sürece yasalar da sizi korur. Bu boyutuyla baktığımızda kuşkusuz kutsalla ilerleyen birey, inanç sahibi olan birey bu kaostan etkilenmez. Ama yok ısrarla bir kaos senaryosu var diyorsanız o senaryo kişinin kendisini bilememesi. Bakın yine kişi diyorum. Geçen oturumun başında söylediğim toplumu kişiler var eder. Kişi eğer durumundan hoşnut değilse, durumunu sorguluyorsa, endişeliyse, inanmıyorsa, teslim olamıyorsa, güvenmiyorsa, bakın bunlar hep toplumu da oluşturan unsurlar. Birey dışarıdan gelene bağlı olarak içeriği inşa eder. Haliyle içeride ne varsa o da dışarıya çıkar. Eğer bir kaos söz konusuysa bu kendi içinde bir çatışma içinde olduğu, kendi ruhsal, duygusal dünyası içerisinde yol bulamama halidir. İzi, patikası, istikameti, şiarı, ülküsü yok demektir. Bu ister istemez kaygılı bir yaşantı getirir. Kaygılı insan öfkelidir de zaman zaman. E şimdi öfkeyi kontrol edemezsiniz ki.
Hep bir suçlu arar. Suçluyu hep dışarıda arar. E bu doğal olarak kaosu getirir. Yani siz toplumu strese soktukça, bireylerin bireysel hakkını elinden aldıkça, sen sürüsün, sen kitlenin bir parçasısın, sen aslında makinenin bir parçasısın demeye devam ettiğimiz sürece o onayı da elinden almış oluruz.
Halbuki her insan ayrı bir makine. Yani şöyle, her insan ayrı bir alem aslında.
Kuşkusuz. Alem.
Hocam şunu da mı demek istediniz? Ee, biraz açarsak. Ee, rahmetli Üstad Cemil Meriç'in söylediği bir söz var. Diyor ki sıla-i rahime olan bir toplumun huzur evlerine ihtiyacı yoktur der. Ya da işte zekata inanan bir toplumun işte sokakta yatan insanlara olamaz der. Aslında bundan bahsettiniz değil mi hocam? Hani inancın varsa kaos tarafında değilsin dediniz ya hocam.
Öyle ben ben bitti, bitti, bitti.
Ya da inancın varsa kötü şeyler olamaz dediniz ya hocam.
Tamamen bu. Ben ben yapı gereği de mesela yardımlaşmaya inanmayan biriyim. Yardımlaşma çok yukarıdan bir şeydir. Çok kibirli bir şeydir. İnsan insana yardım eder mi ya?
Sadece paylaşır.
Paylaşır, gözetir. Yani o
Samiha Ayverdi'nin dediği gibi hocam o zaman birisine bir e, utana utana yüzü kızara kızara bir para vermiş de sonra onun elini öpmüş.
ya işte siz kimseye yardım edemezsiniz. Kollarsınız, gözetirsiniz. Toplumu kendi çekirdeğinizden başlayarak biz o erdemlerimizi kaybetmiş durumdayız. Biz yardımlaşma dernekleri, kurumlar, cemiyetler kuruyoruz. Ve bunu da afişe ediyoruz. Şu firma şöyle yardımda bulundu. Ne ayıp bir şey ya. İnsan insana yardım ediyorsa orada çürümüşlük var demektir. İnsan insanı kollar. İnsan düşmeden tutulur. Düştükten sonra iş işten geçmiştir.
Yani siz diyorsunuz ki hocam tarlayı fareler basmadan ya da böcekler basmadan çözüm.
İşte hep, hep sorduğunuz soruların tamamında bu var. Bir şey yaşanmış, bitmiş ve ne yapacağız durumu var.
Evet.
Genelde komplocuların tavrı tarzı da bu. Bu olacak. Ya olmadı henüz. Bu olacak, bununla ilgili nasıl tedbir alalım? Sen tedbirini gelecekte alamazsın. Şimdi de alırsın. Şimdi an, zamansızda, yani duyguların olduğu dünyadır an. Anda kalabilmek endişesiz olmayı gerektirir. İnanç sahibi olmayı gerektirir. Tabi olmayı gerektirir. E biz kime nasıl tabi olacağız? Biz kendimize güveniyoruz. Biz başkasına nasıl güveneceğiz? Hele, hele de bir aşkın kuvvete nasıl güveneceğiz? Var olduğunu sürekli sorguladığımız, var mı yok muyu sorguladığımız bir aşkın kuvvete, bir kutsala nasıl güveneceğiz? Biz kendimize güvenemiyoruz. Komşumuza güvenemiyoruz. Çocuğumuza güvenemiyoruz.
Hocam konumuz tarih değil ama anlaşılması açısından bir şey söyleyeceğim. Sultan Fatih İstanbul'un fethi için bütün hazırlıkları bitirmiştir. Yola çıkılacaktır. Ve Akşemseddin Hazretlerine şu soruyu sorar hocam. Der ki ey mürşid azizim, acaba fethedebilecek miyiz bu Efendimizin, Hazreti Peygamber'in e, müjdesine nail olabilecek miyiz? Çok korkuyorum, üzülüyorum dediğinde Akşemseddin onun elini tutar. İşte tam bunu anlatmak için bu konuyu açtım. Allah'a itimat et oğlum der.
Bitti. Kuşku varsa çalışmaz.
Kuşku varsa, yani durum sorgulanıyorsa, itimatsızlık varsa bu topluma da sirayet etmek zorundadır. Yani yukarıdan aşağı doğru çalışır. Ne demek istiyorum? Bu adam, bu kadın beni dolandıracak diye başladığınız bir işte dolandırılırsınız. Dolandırıldığında da dolandırıldığını anlamayabilirsiniz. Anlamamak saflıktır. Bazen de eleştirilir. Ya bu adam da çok hakikaten anlamadı ya denir. Bu çok basit bir örnek var. Çok güzel bir örnek var. Bir adam karakola gitmiş, şikayette bulunmuş. Bunu hemen hemen her programda <coughs> dile getiriyorum. Bir de sizin izleyenlerinize anlatayım.
Evet.
Karakol demiş ki niye geldin? Ya demiş biri beni dolandırdı. Nasıl dolandırdı? Ben Hızır'ım dedi. Hızır'ım dedi, ben de ona para verdim.
Bugün de Hızır'ı konuşacağız. İronik oldu biraz. Evet.
E demiş tamam yani sonra Hızır olmadığını anladım demiş. Bak şimdi burada çok ilginç iki tane kavram var. Sen ona inanmışsın Hızır diye para vermişsin. Konuyu kapat. Konu bitti.
Hızır'ın parayla işi olmaz ki.
Sen hayır sen inanmışsın onun Hızır olduğuna.
Evet.
Bu senin sana ait bir duygusal durum. Sen öyle bir saf ve iyi niyetle inanmışsın ki sonra da biri sana demiş ki o Hızır değildi bak dolandırıldın. Bir anda kirlenmişsin. Kirlenip beni dolandıranın peşine. Hızır dediğin adamı kovalamaya başlamışsın. Konu bu. Bu çatışma olduğu müddetçe hem dolandırılırsın hem mutsuz olursun. Ya Hızır olarak inanmışsın ya inandığın şeyi ya bırak o onun meselesi. O hırsız olabilir, o dolandırıcı olabilir. O o o kendi defterini dolduruyor, bitti.
O kendi defterini dolduruyor. O kendi...
O onun meselesi. Senin meselen değil ki. Sen saf gönülle, safiyane gönülle, bir imanla, itikatla onun Hızır olduğuna inanmışsın. Tamam, konu kapanmıştır.
Buradan da şunu anla, şu anlaşılmasın kıymetli hocam. Hani dolandırıldıysak dolandırılalım ya da kandırıldıysak kandırılalım. Bunu demiyorsunuz aslında. Böyle anlayanlar olabilir de.
Hızır, konu konu Hızır. Konu Hızır.
Evet.
Yani bakın makamsal olarak yukarıda bitti.
Siz oradaki saflıktan bahsediyorsunuz.
Saflık erdemdir. Biz saflığımızı yitirdik. Yani tabii ki herkes bizi dolandırsın demiyorum.
Öyle bir şey demiyorsunuz tabii.
Ama bu akıl ve zeka gerektiren bir şey. Ama bir iman söz konusuysa, yani bir inandıysanız onun Hızır olduğuna inandıysanız onu kirletmeyin artık.
Hocam bir de şöyle bir şey okudum.
Yani onun peşine gitmeyin artık.
Kadim bir kitapta şöyle bir şey okudum. Aldanan mı ahmaktır, aldatan mı ahmaktır diye. Ne dersiniz hocam bunun üstüne?
Valla ahmaklık konusuna girersek e, çatallanır. Mevzu şu. Siz, siz
Ya da şöyle diye, şöyle de bir yazıyor hocam. Başka bir metinde de aldatan mı, aldatan mı haindir, aldanan mı haindir diye. Öyle de var.
yani mevzunun aldatan kısmında cereyan ettiği muhakkak.
Evet.
Siz kendinizdeki kısmı kendinizle hesaplaşırsınız. Bazen bunu bir kadıya, makama, savcıya, hakime götürürsünüz. Polise şikayet edersiniz. O işin sosyal görevidir. Ama ben burada manevi tarafı anlatmaya çalışıyorum. Yani duygularımız, o safiyane duygularımızı Kirletmemek yanlısıyım.
İşte bu da bir çözüm önerisi. Bu da bir çözüm önerisi.
Kirletmemek yanlısı.
Saflığımızı kaybetmeyelim diyor.
Evet.
Masumiyetimizi kaybetmeyelim diyor hocam.
Suistimal ediliyor mu? Edilebilir. Bak. Suistimal edilebilir.
Peki ona karşı tedbir almamalı mıyız hocam?
Suistimal edilecek diye, suistimal edilecek diye. Şimdi suistimal edilecek diye yapacağımız işi yapmayalım mı? Zaten sorun bu değil mi? Beni kandırırlar diye asli vazifemizi yerine getirmeyelim mi? Bu adam bana kötü bakıyor,
Belki de bakmıyor.
bakacak diye o adamla ilişkimizi keselim mi? Belki o adamdan öğreneceğimiz şeyler var.
Hocam yine şöyle bir şey okudum hocam. Yine onu söyleyeyim. O zaman sizin anlayışınız şöyle oluyor hocam. Biraz daha açmış da oluruz. Kenan Rıfai Hazretleri kıymetli arkadaşlar pencereden dışarıya bakıyor. Yanında da dervişlerinden birisi var. Bir çocukla bir beyefendi yolda yürüyorlar. Adamcağız elini kaldırıyor böyle. Kenan Rıfai Hazretleri'nin yanında duran o gönüldaşı evladı diyor ki eyvah çocuğu dövecek diyor. Kenan Rıfai Hazretleri de diyor ki hayır başını kaşıyacak diyor. Gerçekten de başını kaşıyor adam.
E işte baktığın açıya göre değişir. Beklentine göre değişir. İçindeki duruma göre, eğitimine göre değişir. Birikimine göre değişir. Sen oradaki eylemi negatif algılayabilirsin. Keza Hızır hikayesinde de böyledir yani. Konu anlaşılmazdır. Konunun bir sonraki aşamasını bilemezsin. Biz bilme eylemi içinde olan insanlar bir sonraki aşamayı bilmekle bir önceki, yani içinde bulunduğun aşamayı maalesef bertaraf ederiz, anlamayız, keyfini çıkaramayız, hayatı zehir ederiz.
Hocam Hızır konusu burada kalsın, devam edeceğiz. Onu soracağım çünkü o önemli, onun sözünü de verdik.
Tamam.
E, devam edeceğiz, o yüzden kalsın dedim. Hocam küresel bir iktisadi kriz var tüm dünyada. Bu göstere göstere yıllardır geldi, gelmeye de devam ediyor. Tüm dünyada bir kilitlenmişlik var ekonomide. Yani bunu e, durum ortada kabul etmek gerekiyor. Tüm dünya için böyle. Şimdi bize de şöyle sorular soruluyor takipçilerim tarafından. Zat halinize de sorulduğuna eminim. Ya küresel iktisadi bir kriz, kriz gerçekten var mı? Tam sizin bakış açınızla sorayım. Acaba gerçekten böyle bir şey var mı? Yoksa buradan bir algı yanılması içerisindeyiz. Böyle bir kriz, küresel iktisadi kriz varsa da bu daha da derinleşir mi diye sorarlar.
Ya çok zor bir soru benim için. Ben fakirist bir adamım. Fakirist.
Tamam hocam, işte tam doğrudan anlatın hocam.
<laughs> Ben fakir.
Fakirliğimle iftihar ederim diyor Resulullah Efendimiz.
Ben evet ben
Ama oradaki fakirlik tabii para fakirliği değil.
evet ben fakirist bir adamım. E, dünyanın gelip geçici bir yer olduğunu.
Allah'tan başkasına, Allah'tan başkasına muhtaç olmamaktır o fakirlik, onu diyelim de evet hocam.
Evet, evet ben fakirist bir adamım. E, fakirist bir adama sorulacak zor bir soru. Beni
Ebu Zer Gıffari Hazretleri'nin bakış açısı hocam.
ben e, bunu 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 ideal yerlere götürürsen sosyalizme, komünizme kadar da gider yani.
İhtiyacından fazlasını edinmeme diyorsunuz hocam.
Bu yaşayan bir idealdir. Kuşkusuz kutsalda yeri vardır. Felsefede yeri vardır. Sosyal, içtimai hayatta yeri vardır. E, şu cümleyi kurmak istemiyorum. Ahmet'in parası beni ilgilendirmez cümlesini kurmak istemiyorum. Sistem şunu emreder. Ahmet'in parası da seni ilgilendirdiği için bu soruyu soruyor.
Mehmet'in mal varlığı senin evsiz oluşunla ilgili rahatsız ediyor.
Aslında senin evin olsa, paran olsa belki o rahatsız etmeyecek.
Konu kapandı. Konu kapandı. İktisadi bir durum, yani dışarıdaki bir şey beni, bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendirmiyor. İlgilendirmemeli. Yani üç yüz yıl geriye git deme. Bak Murat İrfan sürekli geri örneklerini veriyorsun. İleriye gitmeli insanlık filan. Bak kendi kendime konuşuyorum. Evet, geriye gittiğinde bisiklet. E şimdi geriye gittiğinde bisikletle işe gidebiliyorsan şimdi batıya dönüyorsun. Batıda bazı şehirlerde araba kullanımı artık geriye düşmüş. İnsanlar bisikletlerle hareket ediyorlar. Batı iyi bir model anlamında söylemiyorum. Yani eğer he şu, şunu vurgulamak istiyorum.
İyi örnekleri söylüyorsunuz. İyi örnek iyi örnektir çünkü.
Şunu vurgulamak istiyorum. Siz elinizdekini kaybetmeye odaklıysanız, bak el, elimde var olanı kaybe, bu soru da bunu barındırıyor sübliminal içinde. Elimizdekini kaybedersek ne olur? Bu doğru bir soru değil. Bana, bana doğru bir soru değil.
Ne olur hocam?
Hiçbir şey olmaz, ne olur ya? Elinde ne vardı ki? Doğduğunda ne vardı ki şimdi elinde ne olacak? Ne oldu? Yani şu an içinde bulunan durumun sanal bir durum olduğunu herkes farkında değil mi?
Evet.
Yani bugün beş lira elli kuruş olmadı mı? beş lira bundan bir yıl kadar önce beş liraydı. Şimdi elli kuruş oldu. on lira bugün bir lira olmadı mı? Konuya böyle baktığın zaman değişen hiçbir şey yok ki.
Peki hocam şöyle bir soru sorayım. Şimdi e, klasik iktisadın birinci cümlesini hepimiz biliyoruz. Ne o? E, iktisat ilmi e, sınırsız insan ihtiyaçlarını yönetme ilmidir sınırlı kaynaklarla der.
<laughs> Evet.
Değil mi hocam?
Sana ihtiyaç yarattırır.
Ha, şimdi ben de şöyle diyorum hocam. Sizin anlattıklarınızdan yola çıkarak ve bu benim bazı yayınlarımda da söylediğim bir söz. Çünkü önemli de aslında bunu da bence anlamalıyız. Aslında hocam insan ihtiyaçları sınırlıdır. İhtiraslar sınırsızdır.
Geçen oturumda e, geçen oturumda örneğini vermeye çalışıyordum bir A V M kuruluşundan.
Dersek ne olur hocam?
İlk, ilk, evet.
Ha, tam orada kalmıştık aslında hocam. Orası, oradan devam edelim.
İlk, ilk A V M'nin kuruluşunda endişe şuydu. E, toplum böyle bir şeye alışık değil. Biz A V M ihtiyacını nasıl oluşturabiliriz diye yıllarca A V M'yi kurmadan önce sosyolojik analiz yaptılar. Ne demek istiyorum? Senin buna ihtiyacın var demek bizim buna ihtiyacımız varmışa götürür. Eğer benim buna ihtiyacım varmışa karar verirsem onu satabilirim.
Hmm.
Bütün mesele bu. Şimdi küresel ekonomi, küresel para bize bir takım ihtiyaçlar dayatıyor. Dayatıyor diyorum. Senin buna ihtiyacın var çünkü bak komşunda bunlar var. Bak bu çok uzağa gitme. Daha ileride bir il olan bir yerde daha iyi yaşanıyor. Daha il, ileride bir yerde daha iyi maaş alınıyor. Bu batıda daha böyle, burada daha bir refah var gibi bir takım alternatiflerle senin içinde bulunduğun durumu da sana zehir ediyor. Senin öyle bir şeye ihtiyacın yok. Ama biraz evvel söylediğin o iktisadi bakış açısı bize bir şeye, bize lazım olmayan bir şeyi bize lazımmış gibi onu eksiklik psikolojisi üzerinden, kendini eksik hissetmen yüzünden toplumun, başta sosyolojik baskı diyoruz, sonra mahalle baskısı diyoruz. Toplumun baskısı yüzünden kendini o sistemin dışında hissetmek, o sistemin dışında ve yalnız hissetmek noktasına itiyor ve bu da doğal olarak ihtiras yaratıyor.
Evet.
Eğer ihtirasımızı yönetemezsek, yani bize lazım olanı analiz edemezsek her zaman mutsuz oluruz. Bu senaryoların hepsi insanları mutsuz etmek için. Mutsuz olduğunda hırslanıyor, hırslandığında sisteme dahil oluyor, sisteme dahil olduğunda daha çok mutsuz oluyor, daha çok mutsuz olduğunda daha çok hırslanıyor ve bu
Daha mutsuz oluyor. Sonu gelmiyor bu döngünün.
işte bu kaosa götürüyor. Kaos nedir? Kaos entropidir, yeni bir düzen oluşturur. Kaos sürekli devam etmez.
Hocam şöyle.
Bozulan şey yeni bir düzen oluşturur.
Şimdi şu soruyu sormak zorundayım. Bu çok önemli. Hani bizi dinleyenler de yanlış anlamasınlar. E hocam iyi söylüyorsun, güzel söylüyorsun da diyecek birçok kişi bence.
Hı.
Ha ben bunu Türkiye için de söylüyorum. Dünya için de söylüyorum. Ya biz evimize ekmek götüremiyoruz. Kiramızı ödeyemiyoruz. Ondan sonra işte
Bunun sorumlusu zenginler mi?
öyle bir şey demiyorum.
Hayır, adres oraya geliyor. Yani ekmeği götürmen için senin çalışman gerekiyor.
İşte bu küresel iktisadi kriz derinleşir mi sorusunu bu yüzden de soranlar var.
Kendine o zaman o zaman o zaman tamam haklısın.
Ama biraz da haklı bir soru hocam. Biraz da değil, haklı bir soru.
Sisteme dahil olmuşsun çünkü. Sistemden etkileniyorsan sisteme dahilsin demektir. O zaman sistemden çık. Sistem, e işte sistem, abi ol.
Mandıra filozofu mu olalım hocam?
Ol niye çok mu spesifik bir örnek? Çok mu ötede bir örnek?
Hocam
Niye fedakarlıkta bulun deyince kimse fedakarlıkta bulunmuyor?
sonuna kadar katılıyorum.
E işte şimdi o zaman o zaman şikayet etmeyeceksin.
Ama hocam bir şey diyeceğim.
Aa, Murat İrfan da çok pasifist, Murat İrfan da bayağı mandıra filozofu gibi konuşuyor diyebilirler. Hakları var.
Evet.
Ama eğer sistemden şikayet ediyorsan sisteme karşı gelmek değil, yeni bir sistem oluşturmak esastır.
Evet.
Sisteme karşı gelmek devrimdir. Anarşist bir harekettir. Bunu da yapabilirsin, bunda da özgürsün. Ama yeni bir sistem oluşturmak, yani kendi oluşumunu, kendi komünitini, kendi düzenini oluşturmak, ona destek bulmak, onda çoğalmak esastır. Çoğaldığında kıyas olur.
Bu anarşizmden kastınız ne hocam?
Yani düzene aykırı harekette bulunmak.
Fikir bazında.
Fikir bazında, eylem bazında, reaksiyon bazında, hatta silahlı versiyonları da var biliyorsunuz. Anarşist diyoruz. Düzene, yani içinde bulunduğun sisteme agresif düzende bulunmak.
Peki hocam.
Çatışma yaratmak anlamında söylüyor. Kaosun ta kendisi. İki kişi, hatta e, çok güzel örnekleri var. Bir kriz varsa yönetebileceğin daha büyük bir krizle kendine yakın olan krizi bertaraf edersin.
Evet.
Sistem budur.
Hocam şöyle. Şimdi e, Mandıra filozofu örneğini bilerek verdim. Biz e, sizin gibi kıymetli bazı üstadlarımızla, hocalarımızla bu konuyu tartıştık.
Estağfurullah.
Şunun için tartıştık. Şimdi orada mandıra filozofunun o araziyi almak isteyen patrona kafa tutabilmesinin bir yolu vardı.
Hı hı.
O da şu: mandıra filozofunun tavuk besleyebileceği bir arazisi vardı, küçük de olsa. Orada üç tane tavuğu vardı.
Hı hı.
Ondan yumurta alıyordu. O toprağa domates salatalık ekebilmişti. Oradan domates salatalığını alıp yiyebiliyordu. Bir de başını sokabileceği bir kulübesi vardı. Bir de e, süt alabileceği bir ineği vardı. Şimdi derler ki hocam tamam iyi güzel Murat Bey ya da Ömer Faruk, işte sizin gibiler bize mandıra filozofu ol ya da derviş gönüllü ol, e, bunu öneriyorsunuz ama mandıra filozofunun o mülk sahibine kafa tutabilmesinin arka planında ineği, tavuğu, küçük bir arazisi ve kulübesi olması yatıyordu. E bizim onlar da yok diyorlar haklı olarak.
Olmaz öyle bir şey. Niye niye yok yani? Öyle bir dünya var mı?
Şimdi bunu, bunu biz çok hocayla, çok üstadla tartıştık.
Hayır sen, hayır hayır, hayır. Sen şimdi köylülüğü, sen çiftçiliği değersizleştirirsen olmaz tabii. Öküzünü sattı geldi adam. Yani burada sosyal bir mücadele söz konusu. Nesnel bir şeyden bahsetmiyoruz, paradan bahsetmiyoruz. Senin içinde bulunduğun yaşamı değersizleştirirse sistem, sen daha değerli bir sistem kurmaya çalışırsın. Daha değerli sistem caddelerden oluşuyorsa kente taşınırsın. Ben yetmişli yıllarda yaşadım, tek katlı evlerini bıraktılar, sattılar, apartman yaşantısına geç. yetmişli yıllarda modaydı apartmanda yaşamak. Şimdi insanlar tekrar apartmandan tek katlı, çift katlı evlere geçmeye çalışıyorlar. Niye?
Çünkü kirayı ödeyemiyor ya da deprem korkusu var.
Mesela anlatabildim mi? Korkular üzerinden yönetiliyor.
Ya da bir üçüncü bir seçenek daha var hocam, o da şu: artık artık hayattan bun, bunalmış insanlar, yorulmuşlar, bir sakinlik, dinginlik istiyorlar.
Var, seçenek çok.
Bir de böyle bir sebep var.
Bilmem tek katlı evde yaşayan kaç kişi var? Börtüsü var, böceği var, havası var, çatısı aktı, bir sürü sorunları var. Yani bu hep böyle devinir. Hep böyle birbirinin yerine geçer. Apartmana geçersin, apartmanda sosyal sorun olur. Sosyal sorundan kurtulayım dersin, müstakil bir eve geçersin, evi fare basar, yılan girer. Yani ne demek istiyorum? Bir sürü sorunla mücadele etmek zorundasın. Sorundan kaçamazsın ki. Yani burada mesele şu, bana hiçbir şey dokunmasın, her şey yoluna gir, benim sigortam da olsun, harika maaşla bağlasın devlet. Böyle bir yaşantı yok. Mücadele vereceksin. Eğer bir durum değersizleşiyorsa zaten sistem orada baş kaldırmış demektir. Sistemin dahilinde, sistemin içinde olmuş durumdasın. Bunun dışından ben herkes sistemi dağıtsın, içinde bulunduğu hayatı e, revize etsin demek istemiyorum. Bu da çok yanlış bir şey. Herkes mandıra filozofu olsun demek istemiyorum ama eğer sen çiftçiyi özendirirsen, toprağını satınca çok para kazanacaksın, kazandığın parayla da gidip e, daire alacaksın dersen adam satar. Neyi kaybettiğini, neyi kazandığını idrak ettirmen lazım.
Ama işte hocam,
Yani eğitim meselesi temel sorunlardan biri. Siz paraya, kaosa, strese, bir sürü başka yan argümanlara odaklanıyorsunuz. Halbuki mesele tamamen eğitim, idrak. İnsan kendine yeter bir canlı olduğunda, insan kendine yeter bir canlı değil. İnsan kendine yabancı bir canlı. Saadeti dışarıda arıyor. Adresi dışarıda arıyor. Hep bakıyor biri bir şey söyler de belki bir faydası olur diye arayış içerisinde. Ama okumuyor. Bak video seyrediyor.
Okumuyor. Ne yapacağız?
O da bir şey hocam, o da bir şey.
Aa, mesela iyi ki, iyi ki izliyor.
Bir yere bir yere göre.
İyi ki izliyor. Bundan üç yıl, beş yıl önce izleyemiyordu da.
Evet.
Ne yapacağız? Yani önce kişi kendine bakacak. Hiç kusura bakmasınlar. İçinde bulunduğun durumu anlamaya çalışmak esas. Burada ben bulanık bir felsefe yapmaya çalışmıyorum.
Peki hocam.
İçinde bulunduğun durumu anla. Ne vardı, ne kaybettin ve bundan sonra ne olacak?
Yani şunu mu diyorsunuz hocam? Herkese, e, herkesin çünkü yaşantısı başka, herkesin argümanları başka, herkesin e, ilkeleri.
İnsan kadar felsefe var, insan kadar yol var, yöntem var.
Evet evet. O yüzden o yüzden şunu mu demek istiyorsunuz hocam?
Yöntem öneremeyiz ki.
Zuhurata tabi olarak kendi kendinize yetin, yetmeye çalışın diyorsunuz. Doğru mu anladım?
Mesele bu, mesele bu. İnsan kendisiyle mutlu olur. Dışarıdakiyle değil. İnsan kendisiyle huzur bulur. Kendini, kendi huzur. Bak, metaforik olarak huzura çıkmak aynı zamanda kendini tanımak anlamındadır. Huzur bulmaktır.
E Beyazıt Bestami Hazretleri öyle diyor hocam.
E işte huzur bulmak diyor.
kırk yıl hakkı talep ettim. kırkıncı yılın, yılın sonunda kendimi buldum diyor.
Bitti. İşte huzur bulmak aynı zamanda saadet bulmak anlamındadır. Çift anlamlıdır.
O zaman hocam mandıra filozofu mevzusunu tekrardan gündeme getirecek olursam siz şunu da söylüyorsunuz o zaman. E, o tarlayı satıp apartman almak hataydı diyorsunuz.
Niye satıyorsun? Hataydı, hataydı.
E, daire almak hataydı.
Hataydı.
Ve dönülebilirse tekrardan doğal yaşama
Dönemez de. Doğaya yabancıyız. Doğa ne? Doğa biziz. Biz kendimizi, doğa deyince aklımıza gelen çok önemli. Doğa deyince aklımıza ağaç geliyor, dere geliyor, tepe geliyor.
bundan ibaret değil tabii.
Biz doğanın kendisiyiz. Doğanın dışına çıktığımız için bereketini de kaybetti insan.
Allah Allah.
Ya insan doğanı, doğasına yabancı olunca, bak doğanın parçası olmaktan bahsetmiyorum. Doğasına yabancı olunca arayışa girdi. Bir kayıp kafası, davranış bilimlerinin en temel unsurlarından biridir. Sürekli kaybediyorum, sürekli yaşlanıyorum, sürekli ihtiyacım var, sürekli ihtiyaçlar hiyerarşisiyle yaşamaya. Halbuki doğa, doğanın bir parçası olduğunda, git milattan önce beş bin, on bine, var mıydı iktisadi yaşam? Doğa ile olan bağı çok güçlüydü. Tabii ki bunların e, kutsallarda kırılma noktaları var. İşte Nuh tufanı bunun önemli bir kurum, e, kırılma noktalarından biridir. Senin doğaya olan yabancılaşman doğal olarak doğadan kopmana neden oldu. Çünkü doğa sana tehdit olarak göründü. Doğa senden bir şey alıyor diye.
Ya da öyle mi gösterildi hocam?
İşte bak, hayır. Gösterildi değil, birbirimizi manipüle ediyoruz. Beynimiz öyle bir yapısı var. Hatta düşüncenin bir salgı olduğunu savunan bilim adamları var. Yani tabirimi mazur görün, salya gibi, gözyaşı gibi, işte bu, burun akıntısı gibi düşünce de bir salgıdır diyor. Buyurun bakalım.
Hocam şöyle bir şöyle bir karikatür, evet şöyle bir karikatür görmüştüm hocam.
Korkunç bir şey değil mi?
Diyor ki paranın icadını anlatıyor ve o doğadan kopuşu anlatıyor karikatür. Diyor ki sen diyor bu tarlanı diyor işleme. Ben diyor sana bunu vereyim.
Ya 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 ya.
E, o ne diyor? Para diyor. Bundan istediğini alabilirsin diyor. Sonra adamın iç sesini vermişler karikatürde. Parası bitince yanında köle gibi çalışır diyor.
Öyle. Ona benzer çok şey var. Balık tutuyor adam.
Geliyor, sen diyor burayı bana sat. E, satınca işte buraya balık fabrikası kurarız. Bak zengin olursun. E sonra işte gelir burada balık tutar. E zaten balık tutuyorum ben. Yani netice ama insanoğlu öyle bir e, yapıda ki hep şunu vurguluyorum. Senin buna ihtiyacın var diyen insanları arıyor. Eksik hissediyor.
İhtiyacın var mı yok mu?
Çünkü çünkü insan kendine yabancı. Eksik hissediyor. Tamamlanmak istiyor. Bunun için para bir tamamlanma aracı. Bunun için sevgi bir tamamlanma aracı. Bunun için kariyer, diploma bir tamamlanma aracı. Bunun için ego, egosantrik hareketler, yani sevilmek, alkışlanmak, görünür olmak bir tamamlanma aracı. E şimdi bunların hepsi dünyevi. Bir duygu karşılığını bulmaya çalışıyoruz. Duygu karşılığını geçici olarak buluyoruz. Tekrar hayata devam ediyoruz. Bu duygu içinde yaşayabilmek, yani duygu içinde yaşayabilmek demek durumdan razı olmak. Bu benim hayatım. Ben yorganım bu. Ben bu görüşe de biraz şeyim, mesafeliyim. Bazen yorganı da büyütmek lazım. Ama senin kontrolünde olsun. Yani yorgan da senin olsun. Elin yorganını kullan.
Hocam peki şu anlayışa ne diyorsunuz hocam? Tasavvufta var olan bir anlayış var. Şimdi e, İbrahim Ethem <coughs> Hazretleri ile galiba Şakiki Belhi'nin bir konuşması var. Siz diyor şükür konusunda ne dersiniz diyor Şakiki Belhi'ye. Diyor ki biz diyor bulunca şükrederiz, bulamayınca sabrederiz diyor.
Bitti bu kadar.
O Hazret de diyor ki onu diyor Horasan'ın köpekleri de yapar öteki. Biz bulamayınca şükrederiz, bulunca dağıtırız diyor. Şimdi iki anlayış da güzel bence.
Çok güzel. Hayır. Birbirinin devamı anlayışlar bunlar tabii.
Tamamlamış. Hakikatten Hazinelerin beşinci bölümünün sonuna geldik. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun.